Maaşlarımız daha artmadan ve elimize geçmeden marketlerde planlı bir şekilde fiyat artışlarının yapıldığını görüyoruz. Emekçi henüz maaşını almadan raflardaki zamma maruz kalmış durumda. iki bin yirmi beş yılı için Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini yüzde yirmi bir olarak açıklandı. En iyi ihtimalle gerçekleşme oranı yüzde otuz. Biz toplu sözleşmeyi yaparken iki bin yirmi dört için bekledikleri enflasyon yüzde otuz üçtü. Toplu sözleşme bittiğinde daha hemen güncellediler. Peşinden gerçekleşen rakam şu an ortada. Kamu görevlilerine hakem kurulunun reva gördüğü zam ise iki bin yirmi beş için yüzde altı artı beş. Yani bu, bu zammı kabul etmiyoruz. iki bin yirmi beş yılı için birinci döneme yüzde on beş teklif etmiştik. Dolayısıyla yüzde on refah payı demiştik iki yıl için. Gelinen noktada iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı itibariyle yüzde on beş maaş artışıyla yüzde on da refah payıyla başlanması gerekirdi. Durum bizim tekliflerimizin doğruluğunu ortaya koyuyor. Enflasyon artarken maaşlarımızı adil ve makul seviyede arttırmak gerekiyorken enflasyonu azaltmak için maaşları baskılayalım yanlışında ısrarcı olunmasına anlam veremiyoruz. Maaş artışları kadar sorunlu bir alanda gelirlerimizi eriten, maaş artışlarımızı birkaç ay içerisinde cebimize girmeden geri çeken gelir vergisi adaletsizliğidir. Gelir vergisi sistemi adaletli bir şekilde düzenlenmeli ve kamu görevlilerinin bu anlamda gelir vergisi yüzde on beşe sabitlenmelidir. Mevcut açıklanan rakamlar gerçekten izah edilebilir değil. Onun için az önce ifade ettiğim gibi iki bin yirmi beş Ocak itibariyle bizim toplu sözleşme masasına getirdiğimiz altı aylık ilk teklif olan yüzde on beş zam ve yüzde on refah payı kısmıyla beraber başlamalı bu Ocak ayı. Onun için memura bir an önce memur emeklisine refah payı verilmeli. yedi Ocak Salı günü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda, Bakanlığı'nın önünde olacağız. Kayıplarımızın tazmini, toplu sözleşme hükümlerimizin eksiksiz uygulanması ve refah payı talebimizi bir kez daha yineleyeceğiz. Buradan tüm kamu görevlilerine ve kamuoyuna duyuruyor ve davet ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.